Hadi başlayalım o zaman. Ankara'nın
Alkışlar yapıyorum gerçekten.
Ne kadar
Nihayet özleme kavuştu adam.
Nisan ayı Birleşmiş Milletler tarafından Otizm Farkındalık Ayı, iki Nisan ise Otizm Farkındalık Günü olarak ilan edilmiştir.
Bu cümleyi defalarca duyduk. Ülkemizde de her yıl iki Nisan Otizm Farkındalık Günü etkinlikleri düzenlenmektedir. Ancak bütün uzun bu yıllara karşın otizmlilerin yaşadığı yapısal sorunlar bir türlü çözüme kavuşamıyor. Otizmli çocuklar ve aileleri bakım, eğitim, terapi, sağlık ve yaşam aktivitesi ve iş kazandırma konularında yeterli devlet desteklemesine ulaşamıyor. Çocuklar ailelerin maddi gücü ve otizm, otizme bakış açısı paralelin, paralelinde eğitim ve terapi alabiliyor. Bu yalnız bırakılma hali otizmli bireyin yaşam kalitesini etkilediği kadar aileyi de etkiliyor. Ve maalesef bu hayatı deneyimleyen aileler çocuklarının onlardan sonra ne olacağını konusunda büyük bir endişe ile birlikte yaşıyor.
Kaynaştırma eğitimine devam eden otizmliler akran zorbalığına ve ötekileştirmeye maruz kalıyor. Yasal zorunluluk olan bireyselleştirilmiş eğitim planının hazırlanma ve uygulanma süreçleri çoğu zaman yönetmeliklere uygun yürütülmüyor. Aile sürecin dışında bırakılıyor. Kaynaştırma öğrencileri yük olarak görülüp sınıfın arka sıralarına yerleştiriliyor. Ebeveynler, sizin çocuğunuza uygun başka okullar var, çocuğunuza uygun öğretmenler kadromuz yok denilerek okulların kapılarından geri çevriliyor. Toplum yaşamı içinde de ayrımcılık sürüyor. Toplu taşıma araçlarında ve lokantalarda müşteriye, oturdukları apartmanlarda komşusunu rahatsız ettikleri bahanesiyle istenmiyorlar. Çocuk parklarında bile yalnız oynuyorlar. Çocuklarıyla yalnız bırakılıp tüm bakım işlerini üstlenen ebeveynlerden biri çoğu zaman iş hayatına veda ediyor. Yani ailenin terapi, eğitim, sağlık giderleri büyük artış gösterirken ters orantılı olarak hane geliri azalıyor. Bakımı üstlenen ebeveyn sosyal güvenceden yoksun kalıyor. Sözün, özenti aileler çocuklarıyla bilgiler birlikte yalnız bırakılıyor. Her yaştaki otizmliye yalnızlığa mahkum bir hayat reva gözükülüyor.
Otizmler ve aileleri için ne yaptınız? Ne yapacaksınız? Ve bugün yürüyüşe katılan bizler için en önemlisi otizmin gerçekten farkında mısınız?